Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynayacağız. Egg Wars. Yanımda Erhan var. Onunla beraber 2 vs 2 girdik. Erhan sen hemen ortaya git, ben sana blok getiririm. Evet. Sen git, ben getiririm Erhan sana.
Ben gidiyorum.
Tamam. Burada bir tane mi demir var?
Yok.
Öbürü nerede?
Onun az bir şeylerisinde içeride.
Hı, tamam. Hemen ben bir set çekeyim kendime. Az da yemek alayım.
Yolu kır.
Tamam. Şunu da açayım hemen. Arkadaki demiri de 2 yaptım.
Yolu kır hemen.
Tamam. Geldin mi sen?
Hı hı.
Tamam. Gold'u da aç.
Tamam. Kırdın mı yolu?
Ona gidiyorum. Ortadan kırıyorum.
Tamam. Adam bize geliyor, sıkıntı değil.
Gelsin. Tamam. Yol tamam. Ha, ne taraftaki bize geliyor?
Sol.
Tamam. Aa, aşağı düştüm ya.
Geldi mi adam?
Geldi. Burada burada burada.
Tamam, sıkıntı değil.
Öldü mü? Öldü.
Öldü de iki kaplayaydın iyi olurdu.
Tamam.
Çabuk, blok bitti çabuk.
Adam geldi.
Adamı geldi.
Tamam bende. Bu adam kaç kişi, bir kişi. Ben bu adamı girip kırayım mı?
Hı?
Şu Ege kapla ya.
Tamam.
Adam geldi. Kazma yapsana bana bir tane, şunu kırayım mı? Ya da dur dur yapma, tamam ben yapıyorum. Hadi be, bir tane eksik.
Geliyor.
Gelsin, sıkıntı değil. Tek başına da.
Sen 2 dakika bak, ben şu altınları toplayayım.
Dur dur dur. Hayır, adama bak, adama bak.
Üstümde blok yok, adam yukarıdan yol yapıyor.
Yapsın tamam. Atladı.
Arkasından dolaşıyorum.
Tamam tamam, sen Ege bak. Adam bende. Kırıyor.
Bırak.
Yok sen varmışsın burada. Vurdum bir tane daha.
Ben de
Son ölüyor. Aldım. Hatta almışım. Bir dakika adamı ben kırayım mı gidip?
Hı? Olur.
Al şunu.
Ver.
Ben gidiyorum.
Tamam. Ben de şuradan yemek yapayım. Tamam.
Adam öldürmüş, ölmüş lan. Kırıkmış zaten bu, nasıl ya?
Onlar ye.
Bize gelen var mı? Sen Ege, bizim Ege bak.
Bize gelen yok. Ben Ege obsidyenle kaplamıyorum. Zaten 2'ye 2 kaldı. Normal kumla kaplıyorum.
Dur saat. Adam buraya geliyor. Adamı görmemiş gibi yapacağım.
Tamam.
Geldi.
Nerede? Hangi tarafta?
Beni aldı herhalde. O beni aldı bu adam.
Hangi taraf?
Dur dur dur.
Hangi taraf?
Ya dur, bizim solumuz. Çok fena kaçıyorum şu an.
Geldi. Attım.
Helal.
Fena oynadım. Adamı basıyorum ben.
Bende biraz lag var ya. Blok lagı. Daha demin de düştüm zaten.
Tamam.
Aşağı.
Adamı bastım ben.
Tamam.
Egi var mı bunun? Egi yok. Bas. Hop tut şunu.
Egi var onların.
Oğlum.
Onların egi var.
Yok yok.
Sen grilere git lime'lara gitmedin mi?
Attım adamı. Aynen. Bak adamları kırıyorum, iyi izle.
Tamam onları.
Hop. Dayı dur.
Helal.
Birini aldım. Attım. GG.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Eğer daha fazla Egg Wars videosu veya Bed Wars videosu gelmesini istiyorsanız videoya like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi günler, iyi seyirler.